Kulun Allah'ı zikretmesi diğer her şeyden daha büyüktür. Allah'ı zikir her şeyden daha büyüktür. Mealindeki ayeti kerimeyi müfessirler şu manalarla tefsir etmişlerdir. bir. Kulun Allah'ı zikretmesi diğer bütün şeylerden daha büyüktür ve daha faziletlidir. iki. Katade radıyallahu anh demiştir ki, bunun manası Allah'ın zikrinden daha faziletli bir şey yoktur demektir. üç. İmam Ferra ve İbn Kuteybe şu manayı vermişlerdir. Allah'ı zikir, tesbih ve tehlildir. Bu da kötü ve çirkin işlerden alıkoyma bakımından en büyük şeydir. dört. İmam Vakıdi'nin naklettiğine göre İbni Abbas radıyallahu anh şu mana ile tefsir etmiştir. Allah'ın seni zikretmesi, mükafatlandırması, senin onu zikretmenden daha büyüktür. Bu tefsirlerden anlaşılıyor ki zikrin iki yönü vardır. Birisi kulluk görevi bakımından esas olan zikirdir. Kul için gerçek manada Allah'ı anıp onu yüceltmesinden daha büyük bir fazilet olamaz. Diğeri de yapılan bu zikir karşısında Allah'ın vereceği mükafattır ki bundan daha büyük bir şey olamaz. Nitekim bir kutsi hadiste şöyle varid olmuştur. Kulum beni kendi nefsinde zikredince ben de onu zatımda zikrederim. Onu mükafatlandırırım. Beni bir topluluk içinde zikrederse ben de onu kendilerinden daha hayırlı olan toplulukta, melekler topluluğunda anarım. Zikri emreden birçok ayet ve hadis mevcuttur. Zikrin faydaları, sevabı ve fazileti konusunda bu kadar ayet ve hadisin gelmesi, onun mümin için bir hayat sebebi olduğunu gösteriyor. Zikirle kalplerini ihya eden Allah dostları, zikrin nimetlerini ve faydalarını bizzat müşahede ettikleri için onu bütün insanlara şiddetle tavsiye etmişlerdir. Kul kalbi ve dili ile ne kadar zikir çeker ve buna devam ederse, o derece ilahi ikram ve müjdelere ulaşır. Allah dostları iman ve namazdan sonra en fazla zikrin üzerinde durmuşlardır. Kainatın efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir toplum yalnız Allah rızasını niyet ederek bir arada toplanıp Allah'ı zikrederlerse, gökten bir münadi bağışlanmış olduğunuz halde yerinizden kalkın, doğrusu Allah sizin günahlarınızı sevaba çevirmiştir, diye nida eder.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet günü Allahu Teala, şimdi mahşer halkı, kerem sahibi kimlerin olduğunu görürler buyurur. Bunun üzerine kimlerdir bunlar ya Resulullah denilince, Resul-i Ekrem, mescitteki zikir meclislerinin adamlarıdır buyurdu. Bil ki, zikrin fazileti tesbih, tehlil, tahmid, tekbir ve bunların benzerlerine bağlı değildir. Bunun doğrusu, Allah için iş yapan her itaatkar, Allah Teala Hazretlerini zikredicidir. Said İbni Cübeyr radıyallahu an ve diğer alimler böyle söylemişlerdir. Ata, Allah rahmet etsin, şöyle demiştir. Zikir meclisleri, toplantıları helal ve haramdan ibarettir. Nasıl satın alırsın, nasıl satarsın, nasıl namaz kılarsın, nasıl oruç tutarsın, nasıl evlenirsin, nasıl boşanırsın, nasıl hac yaparsın ve bunların benzeri şeylerdir. Ayrıca zikir, anmak, hatırlamak, gaflet ve unutma halinde olmamak, namaz kılmak ve dua etmek gibi manalara gelir. Zikrullah her mümine farzdır. Hak Teâlâ Kur'an-ı Kerim'de, "Ey iman edenler! Allahu Teala'yı çok zikredin" buyurur. Zikrin asıl manası, gönülden masivayı çıkarıp Mevla'yı sevmektir. Allah Teala'nın dışındaki her şeye masiva denir. Zikir nefsi ezip Yüce Rabbi yüceltmektir. Zikir fikrin meyvesidir. Fikirde muhabbetin eseridir. Muhabbet ise Allah vergisidir. Sevgisiz insan yoktur. Her insanın bir şeye muhabbeti vardır. Önemli olan da bu muhabbeti Allah'a yöneltmektir. Bu da zikir ile olur. İmam-ı Gazali radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir müminin çarşıyı veya iş yerini özlediği kadar ibadeti ve zikir meclislerini de özlemelidir. Allah'a aşık olan müminlerin eli işteyken kalbi zikirde, aklı ahirette, gözü yeni bir hayır ve hizmettedir. Bir kusur işlerse hemen tevbe etmelidir. Çarşı pazarda tavsiye edilen zikirleri çokça söylemelidir. Gafil kimsenin manen ölü, zikredenin ise diri olduğunu bilmelidir. Muaz bin Cebel, Allah'ın Resulünden duyduğu son sözün şu olduğunu anlatıyor. Allah Resulüne sordum, Allah'a hangi amel daha hoş gelir, dedim. Dilin, Allah'ı anmakla ıslanmış olarak ölmendir, dedi. Abdullah bin Bısır'dan gelen rivayette adamın biri Resul-i Ekrem'e, şer'i hükümler çoğaldı, bana sıkı sıkıya sarılacağım birini söyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, dilinden Allah'ın zikrini eksik etme, dilin daima onunla yaş olsun buyurmuştur.
İmam Şarani Hazretleri diyor ki, burada dilin yaş olmasından maksat, gafil olmamaktır. Çünkü kalp gafil olursa dil kurur ve yaş olmaktan çıkar buyurmuştur. Büyük müfessir İmam Fahreddin Razi, siz beni anın, ben de sizi anayım, bana şükredin, nankörlük etmeyin. Ayeti celileyi tefsir ederken şöyle demiştir. Yüce Allah bu ayette zikir ile şükrü bir arada anmıştır. Zikir de şükür gibi üç çeşittir. Bunlar dil, kalp ve beden ile yapılan zikirlerdir. Dil ile zikir, Yüce Allah'ı güzel isimleri ile anmak, ona hamd etmek, tesbihte bulunmak, Kur'an'ı okumak ve dua etmektir. Kalp ile zikir de Yüce Allah'ı gönülden anmaktır. Bu bir nevi tefekkürdür. Beden ile zikir ise, vücudun bütün organlarının Allah'ın emirlerini yerine getirmeleri ve yasaklarından sakınmaları ile olur. Bu da kişinin kendi vücudunun organlarını Allah'ın yolunda bulundurması ile mümkündür. Manevi terbiyede ilk olarak kalp ele alınır. Bütün Allah dostlarının tecrübe ve tespitlerine göre, kalbin temizlenmesi ve nefsin terbiyesi için en etkili ilaç Allah Teala'yı zikretmektir. İbadet ve ameller de bir çeşit zikirdir. Fakat kalbe ilaç olacak, nefsi ıslah edecek zikir, hepsinden ayrı özel bir ameldir. Allah dostları kalbin ilacı olan zikri, günlük yapılan zikir, vird haline getirmişlerdir. Gavs-ı Sani, Kuddise Sirru, Hazretleri şöyle buyurmuştur. Zikre devam ediniz, virde önem veriniz, çünkü kalbin tek ilacı zikirdir. Nefsin çirkin sıfatları ancak zikir ile değişir. İnsan mürşit nezaretinde sürekli çektiği zikir sayesinde terbiye olur. Müminlerden istenen devamlı zikir içinde olmalarıdır. Bu hal zikre devam edilerek zaman içinde elde edilebilir. Arifler, zikir kalpte iyice yerleşirse nefes alıp vermek gibi tabi hale gelir. O zaman insan istese de zikirden uzak kalamaz demişlerdir. Bu hale ulaşan insan yerken, içerken, gezerken, çalışırken, konuşurken, yatarken, kalkarken kalbiyle devamlı Allahu Teala'yı zikreder. Bu, başı ağrıyan bir kimsenin durumu gibidir. Başı ağrıyan insan hangi işle meşgul olsa başının ağrısını hisseder, aynı zamanda işine de devam eder. Zikrin kalbe yerleşmesi de böyledir. Allahu Teala bu hale ulaşan kalplerin ticaret ve alışveriş yaparken dahi zikirden kopmayacağını belirtmiş.
Bir ayette Yüce Allah, kendisiyle her an beraber olanların halini şöyle belirtir. Onlar öyle erlerdir ki, herhangi bir ticaret ve alışveriş kendilerini Allah'ı zikretmekten, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar, yüreklerin ve gözlerin dehşetten ters döneceği ahiret gününden korkarlar. Gavs-ı Bilvanisi, Kuddise Sirruh, şöyle derdi. Nakşibendilikte esas, zikir ederek kalbi ıslah etmektir. Nakşibendi amelinin tamamı kalbin çalışması içindir. Çalışmaya başlayan kalp, tıpkı saat gibidir. O sahibi başka işlerle meşgul olsa bile çalışmasına devam eder. Bundan dolayı insanın her anı ibadetle geçer. Gavs-i Sani, Kudduse Sirruh Hazretleri ise şunları söylemiştir. İnsanın kalbine zikir yerleşince daha durmaz. Çarşıda, pazarda alışveriş yaparken kalp Allah der. Siz istemeseniz de çalışır. Nasıl ki mideniz sizin elinizde olmadan gıdaları hazmediyor, siz uyurken bile işine devam ediyorsa, içine zikir yerleşen kalp de öylece zikreder. Bunun sevabını yalnızca Allah bilir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kalp ile yapılan gizli zikrin faziletini şöyle anlatmıştır. Hafaza meleklerinin işitmediği gizli zikir, açık zikirden yetmiş derece daha üstündür. Kıyamet günü olduğunda Allah Teala bütün halkı hesap için toplar. Amelleri yazan melekler, yazdıkları ne varsa getirir ortaya koyarlar. Allah Teala onlara, "Bakın hele, kul için yazmadığınız bir şey kaldı mı?" diye sorar. Melekler de, "Rabbimiz, biz bu kulun bildiğimiz ve gördüğümüz her şeyini yazdık" derler. O zaman Allah Teala o kula, senin bizim yanımızda gizli, özel muhafaza edilmiş bir dosyan, defterin var. Onu melekler bilmezler. Onu ben yazdım, karşılığını da ben vereceğim. O senin yapmış olduğun gizli zikirdir, buyurur. Gavs'ın bir müridi vardı, cahildi, bilgisizdi. Bilgisizliğinden dolayı bir gün Gavs'a, "Kurban," dedi, "kalbimden zikir yaptığım zaman melaikeler yazmıyorlar. Fakat sesle zikir yapıp salavat getirdiğim zaman meleklerin yazılarının, kalemlerinin sesini duyuyorum. Ama kalben zikir yaptığımda sesleri duyamıyorum." Tabii bunu bilmediğinden söylüyordu, bildiğinden değil. Gavs, Kudduse Sirruh cevaben, "Doğrudur," buyurdu, kalpten yaptığın gizli zikirleri Allahu Teala'nın melekleri yazmazlar, yazamazlar. İnsanın ağzından çıkmayana kadar onlar yazmazlar. Fakat insanın o zikri de melekler yazmadı diye kaybolmaz. Allah'ın yanında, Allah'ın emanetinde kalır, ta kıyamete kadar. Zikirde devamlılık esastır.
Vücudun zikre alışması, ısınması ve onu nefes alışverişi gibi tabi hale getirmesi için kişinin zikre devam etmesi gerekir. Arifler işin çözümünü zikre başlamakta ve devam etmekte görmüşlerdir. Kısaca Allah Teala'yı zikir kalbin hayatıdır, tadıdır, ilacıdır, gıdasıdır, cilasıdır. Zikirsiz kalp zayıflar, hastalanır, kararır, kapanır, katılaşır, sonunda ölür. Bu halden Yüce Allah'a sığınırız. Feriduddin-i Attar Kudduse Sirruh Allah'ı unuttuğun an, yoldaşın şeytan olur buyurmuşlardır. Yoldaşımızın şeytan olmaması için, sadatların himmet ve bereketiyle her daim Allah Teala'nın zikriyle meşgul olmamız duası ile. Amin. Sohbeti beğenmeyi ve Sûfiler Diyarı YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.